Bir fikrimiz varsa ya da bir mağazacıysak ya da işletme sahibiysek onu çok büyük kitlelere duyurmak isteriz, değil mi? En kalabalık A V M'lerde, en kalabalık caddelerde mağazalarımız olsun isteriz, değil mi? İşte bugün size e, kira ödemeden, bedava demeyeceğim çünkü giderleri olacak bunun. Kira ödemeden e, kalabalık caddelerde nasıl mağaza sahibi olabilirsiniz? Dünyanın en büyük A V M'sinde nasıl mağaza açabilirsiniz? Bunu anlatıyorum. Çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Çok bilgilendirici bir video olacağına inanıyorum. O zaman hemen videoya geçelim. Kıymetli izleyicilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda e-ticaret, dijital pazarlama, S E O çalışmaları, girişim projeleri, zaman zaman motivasyon, zaman zaman kişisel gelişim videoları hazırlıyorum sizler için. Bugünkü konumsa dünyanın en büyük A V M'sinde kira ödemeden mağaza sahibi nasıl olabilirsiniz? Size bunu anlatmaya çalışacağım. Çok önemli bir konu. İnternet, dijital girişimcilik yapanların, dijitalde iş yapan herkesin hakim olması gereken, dijitalde iş yapan herkesin bilmesi gereken bir konu olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Peki, dünyanın en büyük A V M'si ne? Tabii ki dünyanın en büyük A V M'si bugün Google arkadaşlar. Neden Google? Kolumuzda yara çıksa dermanını Google'da arıyoruz. İşte çanta alacak olsak Google'da arıyoruz. Ayakkabı alacak olacak, e, konuşamadım, <laughs> alacak olsak Google'da arıyoruz. İşte bu yüzden dünyanın en büyük A V M'si Google'dır arkadaşlar. Hiç şüphesiz. Ee, ne ararsak Google'da bugün bulabiliyoruz. Google, Google amca bize ne ararsak veriyor arkadaşlar. Peki bu A V M'de yerimizi nasıl alacağız? Bu A V M'de nasıl olabiliriz? Bu A V M'de yatırım yapmadan var olabilir miyiz? Bunları size e, yaklaşık on beş yıllık dijital S E O çalışmalarıyla e, muhatap olan biri olarak anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Aslında size bu videoda dünyanın en büyük A V M'sinde S E O nasıl yapılır? S E O çalışmaları nasıl yapılır? Google sonuç sayfalarında üst sıralara nasıl çıkılır? Çıkmak için neler yapmanız gerekiyor? Mağazalarınızı buralarda üst sıralara taşımak için, arka sokaklardan mağazalarınızı ön caddelere taşımak için neler yapmanız gerekiyor? Size bunları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi Google'ın Google'a e, işte kırmızı kitap yazdığınızda size ilk çıkanlar genelde e, reklam, Google'a işte e, Ads üzerinden yapılan reklam çalışmalarıyla birlikte verilen reklamlar arkadaşlar. Ancak bu üç, ilk üç dörtten sonra aşağıdaki e, olan ulaştığınız web siteleri, ulaştığınız linkler ise işte bunlar kalabalık caddelerde mağaza açan satıcılar arkadaşlar ve bu kalabalık caddelere gelmek için çok uğraş verdiler. İşte çok eski firmalar olabilirler. Çok iyi dijital pazarlama çalışmaları yapmış olabilirler. İçerikleri, ürünleri çok kaliteli olabilir arkadaşlar. Çok fazla emek sarf etmişlerdir. Sosyal medyaları çok iyidir. Ee, işte içerikleri uzundur, kalitelidir, kullanıcıyı bilgilendirici içeriklerdir. Bla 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 bla. Ya da çok iyi Google'da reklam yapmışlardır. Çok iyi backlink çalışması yapmış olabilirler.
Bunun birçok detayı var, birçok noktası var. Web sitelerini çok iyi optimize etmiş olabilirler. İşte bunlardan size böyle kademe kademe kısa kısa anlatmaya çalışacağım ki eğer mağazalarınız arka sokaklardaysa, peki arka sokaklar neresi? Arka sokaklarda Google'ın ikinci, üçüncü sayfaları arkadaşlar, ya da hiç Google'da belki de görünmüyorsunuz o listelemelerde. İlk yüzde yoksunuz belki de, bilemiyorum. İşte arka sokaklarda buralar arkadaşlar. Eğer sizin de mağazanız yeni ise bu arka sokaklardan başlıyor. Ee, yavaş yavaş kademe kademe çalışmaları doğru yaptıkça ön sayfalara doğru hızlı bir şekilde gelebiliyorsunuz. Şimdi Google'da ön sayfalara çıkmanın en önemli noktalarından bir tanesi arkadaşlar, kaliteli bir hosting sahibi olmanız, kaliteli bir altyapıya sahip olmanız ve web sitenizin iyi optimize edilmiş olması gerekiyor arkadaşlar. İyi bir altyapı kullanıyor olması, olmanız gerekiyor. İyi bir e, web sitesi çözüm ortağıyla çalışmanız gerekiyor. İyi bir tasarımcı, içerik işte yapılandırıcısı, web sitesi yapılandırıcı çalışmanız gerekiyor. E, bunun için de arkadaşlar birçok farklı işte firma, birçok farklı insan var. İşte biz de e, bu tarz çalışmaları yapıyoruz. E, reklam yapmış oluyorum. Burada bizden de destek alabilirsiniz tabii ki. Şöyle bir durum var arkadaşlar. E, ne, yani oradaki e, hosting altyapınız ne kadar, sunucu hızınız ya da işte e, optimizasyon çalışmalarınız sunucuyla alakalı, web sitenizle alakalı ne kadar iyi olursa siteniz o kadar hızlı çalışır arkadaşlar. E, siteniz ne kadar hızlı çalışırsa bu Google'ın çok çok hoşuna gider. Google için çok önemli bir kriterdir bu arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Şöyle bir durum var. Ee, biz genelde mesela WordPress'te, işte WordPress'te projeler yapıyoruz. İşte bunların eklentileri var, optimizasyonları var. Mesela görsel optimizasyonu var, işte içerik optimizasyonu var, menüler var, işte birçok işte C S S optimizasyonları var. Birçok böyle optimizasyon var. Bunların hepsini burada saysam sabah olur arkadaşlar. Hatta belki günler geçer. O yüzden web sitelerimizi ve hosting e, altyapımızı çok iyi optimize olmuş olarak seçiyoruz. İyi bir şekilde web sitemizi optimize ediyoruz. Hatalar bırakmıyoruz. Kırık linkler bırakmıyoruz arkadaşlar. İşte bir linke tıkladığınızda bu sayfaya ulaşılamıyor gibi hatalar, dört yüz dört sunucu hataları vesaire olmuyor arkadaşlar. Web sitemize iyi bakıyoruz. Web sitesi çocuğunuz gibidir bakın. Çocuğunuza siz on sekiz yıl, yirmi yıl bakarsınız. Ondan sonra ondan e, meyvelerin yeşerdiğini görürsünüz. Web siteleri de aslında bir çocuk gibidir. Şirketler de hakeza öyle çocuk gibidir. Siz ona belli bir süre bakarsınız. Daha sonra ondan bir e, geri dönüş almaya başlarsınız. Daha sonra onun başarıyla mutlu, başarılarıyla mutlu olmaya başlarsınız. Web sitelerinizde aynen bu şekilde arkadaşlar. Bu çok önemli bir nokta. Web sitelerimiz iyi. Optimizasyonumuz iyi arkadaşlar. Görsel optimizasyonumuzu yaptık. Peki web sitelerimizle alakalı içerik çok önemli arkadaşlar. Şimdi Eskiden Google bir arama motoruydu ama artık Google bir yapay zeka. Google artık dünyanın en büyük A V M'si. Her şeyi Google'a soruyoruz. Her şeyi Google'dan öğrenmeye çalışıyoruz. Hastalıklarımızı da Google'dan öğrenmeye çalışıyoruz. Kimine göre hastalıklarımız Google'daki kimi yazıya göre her başımız ağrıdığında kanseriz. <laughs> Tabii ki böyle bir durumda var. Ama Google bize en doğru sonuçları vermeye çalışır. Çünkü Google kullanıcılarını mutlu etmeye çalışır arkadaşlar. Google'ın arama sonuçlarındaki ön plana çıkardığı şey budur. Kullanıcılarına doğru içeriği doğru zamanda, doğru bir şekilde ve en detaylı bir şekilde göstermek. O yüzden de web sitelerinizdeki içerikleriniz kullanıcı faydasına olmalı. Ürün açıklamalı. Eğer bir e-ticaret sitesiyseniz ürün açıklamalarınız çok doğru olmalı. Başlıklarınız iyi optimize edilmiş olmalı arkadaşlar. Buradaki işte içerideki optimizasyonun birçok noktası var. İşte başlıklar var, alt başlıklar var, işte ürün açıklamaları var. Eğer bir blog yazısıysa blog yazısının içindeki görseller var, yine alt başlıklar var, anahtar kelimeler var. Bir kere içeriklerinizi anahtar kelimeye boğmamalısınız arkadaşlar. Kullanıcı faydasına anahtar, yani kullanıcı faydasına bir çalışma yapmalısınız orada. Kullanıcı gerçekten bir bilgi arıyorsa o yazının içinde o bilgiyi bulmalı arkadaşlar. Yani clickbait şeyler yapmamanız gerekiyor. İçerik konusu da aslında özetlemem gerekirse bu şekilde arkadaşlar. Ee, diğer bir taraftan video pazarlama kısmı var. Eğer bir marka sahibiyseniz ve Google'da gerçekten yükselmek istiyorsanız bugünün şartlarında videosuz olmaz. Videosuz yapamazsınız. Yani bu işte YouTube videoları mutlaka olacak arkadaşlar. Hatta web sitenizde eğer bir e-ticaret sitesiyseniz ürünlerinizin birçoğunun e, tanıtım videoları, birçoğunun nasıl kullanıldığını anlatan videolar olmalı arkadaşlar ki Google'ın gözünde web sitenizin, markanızın kalitesi yükselsin. Zaten YouTube, Google aynı şey. O yüzden birbirine entegre bir şekilde çalışıyor ve çok başarılı çalışıyor arkadaşlar. Emin olun bu optimizasyonları yaptığınızda e, projeleriniz, markalarınız, web siteleriniz Google'da hızlı bir şekilde yükselmeye başlıyor. Bunu asla göz ardı etmemeniz gerekiyor. Diğer bir taraftan S E O çalışması dediğimiz çalışmalar var arkadaşlar. Bunlar işte teknik e, S E O var, iç e, teknik S E O aslında içerideki S E O çalışması, işte dış S E O çalışmaları var, işte S E O optimizasyonları var, sunucu optimizasyonları var. Videonun başında bahsettiğim gibi bu S E O çalışmalarını da mutlaka yapmalısınız, yaptırmalısınız arkadaşlar. Eğer e, siz bilmiyorsanız bunları profesyonel insanlardan destek almalısınız ki mutlaka e, bu çalışmalar başarılı bir şekilde ilerlesin. S E O çalışması yapmadan Google'da reklam da verseniz bunun hiçbir faydası olmaz arkadaşlar. Siz bir çeşmeyi açarsınız, o çeşme akarken su akar. Kapattığınız anda S E O çalışması yapmadığınız için web siteniz o arama sonuçlarından yok olur gider. Ama biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir yandan Google reklamları verirken diğer yandan S E O çalışmaları yapıyoruz ki e, mağazamız ana caddelerde kalıcı olsun. Mağazamızın bir değeri olsun, mağazamızın bir e, hava parası olsun arkadaşlar. Bunu asla unutmayın.
Diğer bir konumsa tabii ki biraz önce bahsettiğim gibi Google reklamları, sosyal medya reklamları ve buralardan trafik çekmeniz arkadaşlar. Tüm çalışmaları yapsanız da, tüm S E O çalışmalarını yapsanız da eğer web sitenizi trafikle desteklemiyorsanız, Google reklamlarıyla, sosyal medya reklamlarıyla, sosyal medya içerikleriyle desteklemiyorsanız, buralardan potansiyel müşterilerinizi web sitenize çekmiyorsanız bu çalışmaları yapmanızın çok bir anlamı olmaz arkadaşlar. Ee, eğer Google'da yükselmek istiyorsanız mutlaka reklam bütçeleri de ayırmanız gerekiyor. Kesinlikle burada hani e, şey değil, işte zaten S E O yapıyoruz niye reklam verelim gibi düşünmeyin arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka ilk başlarda en azından, hatta uzunca bir süre bu reklam çalışmalarını yapmalısınız. Yani Trendyol'u düşünün, her şeyde neredeyse var adamlar ama hala e, çılgın gibi Google'da reklam yapıyorlar, sosyal medyada reklam yapıyorlar. Neden? Çünkü gerek var. Yani bunların detaylarını tabii ki araştırabilirsiniz. Konumuz bu teknik olaylara girmek değil. İşte remarketing çalışmaları var, farklı farklı çalışmalar var ama reklamı ihmal etmiyorsunuz arkadaşlar. Diğer bir konumsa sosyal medya çalışmalarınız. Sosyal medyaya sürekli tüm mecralarda, işte TikTok'tur, Instagram'dır, Facebook'tur, farklı farklı işte Pinterest'tir, farklı farklı mecralardır. Buralara mutlaka sürekli içerik üretiyorsunuz arkadaşlar. Planlı ve düzenli bir şekilde, gerekiyorsa bununla ilgili bir arkadaşınızı görevlendirmeniz gerekiyor. Gerekiyorsa bununla ilgili bir sorumlu atamanız gerekiyor. Çünkü bugün sosyal medyada var olmayan bir işletme yarın olmayacak. Bunu asla unutmayın. Dijital pazarlama çalışması yapmayan işletmeler yarının dünyasında var olamayacaklar arkadaşlar. Bunu kesinlikle aklınızın bir köşesinde tutun. Ee, dijital pazarlamaya, sosyal medya çalışmalarına mutlaka ama mutlaka ağırlık vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Aslında şunu söyleyeyim ben size. Ee, dünyanın en kapsamlı, dünyanın en kalabalık A V M'sinde bir mağaza sahibi olmak istiyorsanız öncelikle bir web siteniz olmalı. Daha sonra dijital pazarlama çalışmalarına yoğunlaşmalısınız. Dijital pazarlama çalışmalarına yoğunlaşmadan önce web sitenizi iyi optimize etmeli, içeriklerinizi iyi optimize etmeli, doğru tercihler yapmalısınız. Dijital pazarlama çalışmalarının bir alt kolu olarak işte S E O çalışmaları, e, sosyal medya çalışmaları, içerik çalışmaları, video marketing çalışmaları, Google reklamları, sosyal medya reklamları çalışmalarını, mail marketing çalışmalarını, bunların hepsini yapıyor olmalısınız arkadaşlar. Bakın bunları yaptığınızda eğer Google sizi ödüllendirmezse yazın yani yorumun altına, ama bir bunları yapın. Bunları yapmadan ya da bunları yarım yamalak yaparak işte ama ben şunları yaptım, Google beni çıkarmıyor, şöyle oldu, böyle oldu falan gibi şeyler yaptığınızda Google sizin, Google'ın sizi yukarılara çıkarması, çıkarmaması çok normal. Yani çünkü siz Google kandırmaya çalışıyorsunuz. İşte oraya üç yüz kelimelik bir yazı yazıyorsunuz, elli tane link basıyorsunuz içine, elli tane anahtar kelime basıyorsunuz. Arkadaşlar bunları yaptığınızda Google bunları anlıyor. Belki beş sene önce, belki on sene önce anlamıyordu ama artık anlıyor. Kullanıcı faydasına olmadığını, o içeriğin sadece işte Google'da üst sıralara çıkıp trafik almak için yazıldığını Google biliyor arkadaşlar. O yüzden bunları yapmayın. Eğer anlattığım şeyleri, detaylarını araştırıp benim kanalımda ya da diğer e, S E O çalışmaları yapan arkadaşlarımızın kanallarında araştırdığınızda ve doğru uyguladığınızda ya da e, bu işin profesyonel profesyonelleri bu işi e, stratejik bir şekilde, planlı bir şekilde yapan, e, S E O çalışmaları yapan insanlarla, bizlerle ya da benim gibi farklı farklı insanlarla çalışırsanız e, o zaman bunlarla uğraşmazsınız. Siz markanıza, işinize odaklanırsınız. Dijital kısmını bir başkasına bırakırsınız, bir ekibe bırakırsınız, uzman bir ekibe. Onlar yaparlar. Ee, siz de sadece işin kontrolünü ve takibini yapmış olursunuz. Eğer bilmiyorsanız bu işleri mutlaka işi ehline bırakın arkadaşlar. Ama bu çalışmaları asla ihmal etmeyin. Dijitale para yatırın, Google reklamlarına para yatırın arkadaşlar. Yatırmazsanız emin olun bugün marka olmanız çok çok zor. Eğer çok böyle, yani nasıl diyeyim, koronanın işte ilacını, koronanın e, iğnesini falan buluyor olmanız lazım. Böyle bir derde deva oluyor olmanız lazım ki bugün kendi kendinize marka olabilin. Onun dışında hiçbir zaman A V M'lere, ana caddelere çıkamazsınız arkadaşlar. Beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer hala kanala abone değilseniz sizi abone olmaya davet, davet, davet ediyorum arkadaşlar. Video ile ilgili yorumlarınız varsa ya da düşünceleriniz ya da eksik kaldığım noktalar varsa bunları video yorumlarının altında bana iletebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.